Ya oğlum ya oğlum ya. Burada bak. Burada burada. Hı. Ah, aferin sana. Şurada da var. Aferin. Aferin benim oğluma. İstiyor musun bir daha? Hı? Gel. Gel oğlum. Gel vereceğim gel. Gel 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 gel. Nereye koyduk biz mamaları? Mamaları ben nereye koydum? Gel oğlum. Ha, buradaymış. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum gel oğlum gel. Gel. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar gel. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Yerler temiz gel. Yeni temizlik yaptım gel. Gel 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 gel. Dışarıdan geldi. Dükkanıma ziyarete. Hmm. Evet. Acıkmış. Acıkmışsın oğlum. Aferin benim oğluma. Evet. Akşam üzeri arkadaşlar. Dükkanı kapatmak üzereyken böyle karnı acıkmış küçük bir yavru kedi ziyaret etti bize. Daha doğrusu davet ettik. Davetimizi kabul etti. Aferin. İnsan alışkın herhalde. Sevdiriyor. Acıktın mı? Patilere patilere. Hmm, çok acıkmışsın. Kıyamam ya. Hı? Su da vereyim mi sana biraz? Su da ister misin? Hı? Aferin sana. Aferin benim oğlum. Aferin ha. Bayılıyorum ya. Kediler şöyle mama yerken sevdiğiniz zaman şöyle tepki vermelerine. Bak hemen. <laughs> Ya bu çok acıkmışsın ya. Hı? Oğlum. Oo, oo, nasıl kirlenmiş ama üstün ya. Hı? Nak. Evet. Hmm. Hadi ye bakalım. Nefes almıyor ya. Hayvan ne kadar acıktıysa. Şuna bak, kıyamam ya. Allah rızası için bu hayvanlara birazcık böyle yavaş boğulacaksın. Yani kuru ekmek bile olsa verin ya. Yemek artığı verebilirsiniz. Mama hadi alamasanız da. Ben sevdiğim için hayvanlara sürekli alıyorum mama ve arabama koyuyorum. Dükkanıma gelenlere veriyorum. Böyle aferin. Bu arada yerler fayans ve temiz arkadaşlar. Normalde tabak içinde verdim ama yeri temiz olduğu için toz toprak yok. Evet. Aferin sana. Aferin benim oğlum. Ah. Aferin ya. Aferin güzel kedi. Şöyle bakayım gözüne bir. Dur bakayım. Şöyle bir gözüne bakayım. Bir baksın. Takipçilerimiz göremedim ki. Bir bak bir. Bana bak. Bana bak bana. Bana. Hop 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 hop. Aferin sana. Yüzünü göstermiyorsun ki. Şöyle bir yüzünü verelim oğlum ya. Heh.
Hı. Şöyle bir yüzünü görelim ya. Takipçilerimiz yüzünü görsün. Ha? Aferin benim oğluma. Çok mu acıktın sen? Çok mu acıktın sen güzel oğlum? Aferin. Hadi bakalım. Aferin benim oğluma. Yine acıkınca gel, tamam mı? Her geldiğinde ikram ederim sana mamalardan. Haydi bakalım.